İlk fikramızla hemen fikra yolculuğumuz başlıyor. İzleyelim.
Garson. Hop geldi. Garson. Hop geldi. Garson. Hop geldi. Patron, bizim hesap ne kadar?
Masanıza ne geldi?
Masama bir su, uçta hop geldi.
Nasıl?
La Selo.
La ne oldu?
La bir haberi en kısa zamanda nasıl ulaştırırsınız?
Vallahi bunun üç yolu vardır.
Hele bir de bakalım.
Birincisi telgraftır.
T, L, G. Yok.
İkincisi telefondur.
T, L. Yok, o da değil.
Üçüncüsü vallahi bir kadına söylemektir.
Ve? A, D. Ha vallahi doğru çıktı ha.
Vay!
Efendim, sabırlı insanları oldum olası çok sevmişimdir. Ama izleyeceğimiz fikradaki dilencinin sabrı gerçekten takdire şayan. İzleyin.
Buyur.
Allah rızası için bu fakire biraz giyecek ablam.
Biraz bekle bakayım.
Olur, beklerim.
Sana giymen için iki tane kazak buldum, al.
Allah razı olsun. Allah tuttuğun altın etsin ablam.
Sağ olasın da birkaç yerinde sökük var. Onları da sen tikersen artık.
Yok, ben beklerim ablam.
Anlamadım.
Acele işe şeytan karışır ablam. Sen hele bunları al tik. Ben bir iki saat sonra gelir alırım.
Ne?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam. Ne lan bu halin böyle?
Ne olmuş lan halime?
Lan kapkara olmuşsun oğlum, elimizin kapkara lan. Yoksa sen bizden gizli Maden Ocağı'nda mı çalışıyorsun?
Yoksa her tarafın is falan mı olmuş lan?
Lan oğlum, yoksa bizden habersiz evdeki yemekleri sen mi pişiriyorsun lan? Kılıbık!
Saffet abi, bugün ne söylersen söyle beni kızdıramayacaksın abi.
Hakikaten ha. Sen de bu bir hal var. Söyle de bilelim.
Biliyor musun? Kaynanan bendeydi biliyor musun değil mi? <laughs> Bak tam 6 aydır kaynanan bizde lan.
He biliyorum.
Sıkıldım artık. Lan bugün demez mi? Ben vatanıma dönüyorum. Yani Kayseri'ye dönüyorum demez mi lan?
Lan oğlum sana gözün aydın diyesim geliyor da yüzün gözün kapkara ha.
<laughs> Kapkara kapkara ama abi. Bak kaynanamı trene bindirdikten sonra sevincinden lokomotife gittim, sarıldım. Saatlerce onu öptüm, öptüm, öptüm abi.
Ne diyorsun lan?
Efendim, beceriksiz bir balıkçı, onu tek bir şartla balığa gönderen karısı ve olup biteni, olan biteni tek çırpıda yorumlayan bir adam. İzleyin gerisini.
Allah Allah. Ya sabahtan beri uğraşıyoruz, bir balık bile oltaya takılmadı. Ya bu balıkla girev yapıyorsunuz ya da hepiniz boğuldunuz la. Çıksanıza. Allah Allah.
Selamun aleyküm İdris.
Aleykümselam Dursun.
Lan ne ediyorsun buraya?
Görmüyor musun? Balık tutmaya çalışıyorum.
Bu bir şey yok.
Ula tutacağız da.
Bence hiç uğraşma, bugün balık malık yok.
Ya balık tutmadan eve gitmem imkansız Dursun.
Niye ki ula?
Ya Fadime dedi bana ki balık tutmadan eve gelirsem seni akşam eve almayacağım.
Ula İdris, bence buraya hiç vakit kaybetme. Git kendine iyi bir otel bak.
Nasıl?
La Selo, sana bir şey soracağım.
Ulan sor bakalım. Ama niyetin beni oyalayıp oyunu almaksa valla aldanırsın ha.
Yok la, olur mu öyle bir şey? Ben bileğimin hakkıyla kazanayım ha.
E de hadi sor.
La, sence güzellik mi önemli, aptallık mı?
Ulan aptallık daha mühimdir ha.
Niye ki?
Ula oğlum güzellik gelip geçicidir.
Ve?
Efendim, karısının testleri karışan adam iki halde de çok kötü durumda. Neden mi? Kendisine sormaya ne dersiniz? İzleyelim.
İyi günler.
İyi günler.
Ben şey için gelmiştim. Benim hanımın test sonuçları vardı da.
He, hatırladım sizi. Yalnız küçük bir sorun var beyefendi.
Hayırdır?
Karınızın tahlil sonuçlarını laboratuvara gönderdiğimiz gün başka bir kadının tahlil sonuçlarıyla karışmış.
Ne olacak şimdi?
Yani anlayacağız hangisi karınızın tahlil sonuçları, hangisi diğer bayanın sonuçları bilmiyoruz.
Peki test sonuçları ne?
Vallahi biri kötü, diğeri ondan da kötü.
Ne gibi yani?
Biri AIDS, diğeri Alzheimer.
Aman Allah'ım. Peki ben ne yapacağım şimdi?
Vallahi beyefendi ben de bilmirem ama yerinde olsam şöyle bir şey yapabilirim. Karını al, şehrin en uzak, en kalabalık noktasına götür bırak. Eğer geri dönmezse Alzheimer. Allah sana kolaylık versin. Ama geri dönerse derhal boşa.
Ne?
Narin abi, duyduklarım doğru mu lan?
Bilmem ne duydun lan?
Ya senin muhasebecin kasadaki paralarla birlikte kızını da almış kaçmış he.
Doğru. Fakat aslında çok vicdanlı bir oğlanmış. Benden aldıklarını çoktan ödemeye başladılar bile.
Demek paranın yarısını göndertti ha?
Yok, parayı göndermedi de şimdilik kızı gönderdi.
Ha?
Allah büyük. Bakalım paralar da gönderirler dedi.
Abo.
Efendim biri sizden makas alsa bozulursunuz değil mi? Yani bildiğimiz makas. Üstelik kendi makası varken çok güleceğiniz bir fıkra var sırada. <laughs>
Oo komşu hoş geldin.
Hayırlı akşamlar olsun.
Sağ ol sana da. İçeri girsene Bayram Efendi.
Yok yok. Bir şey isteyecektim de komşu.
Söyle komşum.
Eğer mümkünse sizin makası verebileceğimin?
Veriver gari. Ne oldu sizinkini kayıp mı ediverdiniz?
Yok yok. Makasla tel keseceksin de bizimkisi bozulmasın diyor.
Öyle.
Ula CSM operatörü mü?
Evet kurban.
Ha. Ula deminden beri arıyorum, niye açmıyorsunuz kurban ya? Valla size ulaşamadım ya. Ha. Ula ya benim telefonda valla arıza var ha.
Sorun nedir?
Ula yönlendirme çalışmıyor.
Anlaşıldı. Şimdi öncelikle menü tuşuna basın. Sonra da 5 numaralı tuşa basın.
Vallahi basmışım.
Evet, şimdi ekranda ne var?
Valla Kanal 7 var ya, çok güzel bir program var.
Oy.
Efendim Erzurum'dayız.
Ho! Turan kardeş ne haber?
Sağ olasın iyiyim.
Hayırdır, kebap mı yedin dişlerin karıştırırsan?
Yok, dondurma yedim de Mirat dişlerimin arasında kalmış.
Ne?
Biliyorum, biliyorum. Hayat arkadaşını kaybettin. Ama takdir ilahi. Topla kendini.
Ah Yunus ah. Ben Fadime'siz ne ederim?
Takdir ilahi dedik. Ne yapacaksın? Elinden bir şey gelmez.
Ah Fadime ah. Ya ne kadar inatçı kadınsın sen ya. Ya kaç defa dedim ha. Ya Fadime bensiz denize gitme. Ama gitti.
Çok inatçıydı. Sana bir şey soracağım.
Sor.
Fadime sana bir şey bıraktı mı?
He, 10.000 lira para bıraktı.
Okuma yazma bilmeyen bir kadın sana 10.000 lira bıraktı he?
He, hem okuma yazma bilmeyi hem de yüzme bilmeydi rahmetli.
Nasıl?
Efendim kahkaha atmak istiyorsanız bu fıkrayı mutlaka izleyin. Çünkü ben öyle yaparım. <laughs>
Kız nereye ki geldin kız? Ne zamandır görüşemiyor. Ne arıyorsun?
Aman ne öreyim kız, iş güç, bizim herifle uğraşıp duruyorum işte.
Niye kız, ne diyor ki herif sana?
Kuru fasulyeyi çok seviyorum diye deli diyor herif bana kız.
Kız kuru fasulye seviyorsun diye deldendi mi kız? Ne varmış? Ben de çok seviyorum kuru fasulyeyi.
Ha sahi mi?
Herhalde kız sevilmez mi kuru fasulye? Nimet.
İyi o zaman bir ara bize gel de göstereyim. Evde dolaplar, çekmeceler, her yer kuru fasulye dolu.
Ne diyorsun kız?
Memur bey, memur bey.
Buyurun benim, ne var?
Vallahi sizi gökten erken yerde buldum. Hemen ben tutuklayayım.
Tutuklamak mı? Ama niye?
Ya karıma altı el ateş etmişim ya.
Ulan yoksa öldü mü?
Yok vallahi ölmedi. İsabet ettirememişim ya.
Ulan o zaman ben sen niye tutuklayayım?
Ya karım silahı aldı şimdi beni arıyor.
Vay.
Efendim Karadeniz'deyiz.
Gidi memleket. Ula Dursun. Yıllardır ha bu Rusya'ya çalışıyoruz. Rize duruyor karşımıza. Yıllardır gidemiyoruz. İstersen bugün bir geçelim karşıya.
Ulan rüzgar da arkamıza kali. Ha böyle yüz vurmaya gideruk ha.
He he, oraya bir ana baba ziyaret ederiz geliriz.
He ula.
Haydi oğlum.
Haydi la.
Haydi oğlum.
Yürü bakayım.
Bismillah. Ula su da soğuk ha.
Rusya böyle işte da soğuk.
Çağır memleketi de. Hadi gel.
Ula bu herkese çok soğuk.
Atla.
Ulaydı. Ulaydı. Oy. Ula. Ula ben çok yoruldum.
Ula ben de çok acıktım.
Oy benim de aynı. Ula.
Dönelim bir geriye. Başaramayacağız ya.
Ula olmayacak böyle. Biz en iyisi Rusya'ya dönelim.
Hadi.
Ay. Oy.
La Sulhattin neydi sen?
İyidir Şeref, sen neydi sen?
İyidir. Şehre sirk gelmiş. Gitmediysen gidek mi?
Ben dün gittim. Keşke gitmez olaydım. Bir korkunç olaya şahit oldum.
La ne oldu?
Bir aslan terbiyecisini yedi.
Bu numara için ekstra bir para ödediniz mi?
Yok.
Git. Ben ne desem ne olmuş? Bunun korkunç olan tarafı nerede?
Ne?
Efendim sırada ayakkabılı bir fıkra vardır. Ayakkabı bahane ama kıyaslama şahane. İzleyelim.
Vay Feyzo! La ne yapıyorsun kurban?
Ya vallahi akşam çiğ köfte yapacağız. Çarşıya gideyim biraz burgul alacağım. Ulan sen ne yapıyorsun?
Ya biz de yuvarlanıp gidik işte. La Feyzo, bir şey duydum, doğru mu la?
Heh. Ulan oğlum ne duyduğunu söyle ki doğru mu yanlış mı söyleyeyim.
Karın Emine'yi boşuymuşsun sen.
Ha öyle öyle boşuyum.
La niye ki? Siz birbirinize çok yakışıdınız. Hem Emine yenge kibar ve çok hanımefendi bir kadındı ha.
Ulan kuru öyle mi düşünüyorsun?
He.
Bak şimdi. Ulan ayakkabıma iyi bak. Görüyor musun ne kadar parlak, ne kadar zarif, ayağıma ne kadar yakışmış.
He, görüyor.
Ulan peki bu ayakkabının ayağımın neresine vurduğunu, nerede yara yaptığını görüyor musun?
Vay.
Selamun aleyküm. Aleykümselam. Ağla, beyler, biraz beni bakar mısınız gari, sizi deveyeceklerim var. Arkadaşlar, köy mezarlığının duvarları pek perişan. Ben diyeyim ki bu duvarları yıktırıp yerine demir bağmaklıklar yaptıralım.
He, iyi olur valla.
He ya, gerçekten de iyi olur. Fakat köy bütçesi bu mesarifi tek başına kaldıramaz. Sizlerden katkı bekliyorum gari. Gönlünüzden ne koparsa.
Size bir şey diyebilirim.
Buyur Bayram abi.
Mezarlığın çevresine bağmaklık yaptırmaya ne lüzum var?
Güvenlik için Bayram abi.
Lan oğlum, zaten içeridekiler kaçamaz. Dışarıdakiler de orada yatmak istemez. Ne lüzum var bağmaklığa?
Üle.
Bu sefer İç Anadolu'dayız.
Ana! Zaffet ağabey! Kuşlara bak kuşlara!
Dilini eşek arısı soksun sen de mi? Lan oğlum ona kuş demezler lan. Kuş derler, kuş, kuş.
Biz ne dedik? Kuş!
Lan oğlum yapma Mehmet lan, öğren lan bunları. Kodluyorum. Kayseri'nin K'sı, Uyuz'un U'su, Şebeğin Ş'si.
Anladım anladım. Ama yine de ne kadar çok kuşa benziyorlardı ya.
Ne diyorsun lan?
Allah ne muradınız varsa versin. Allah ne muradınız varsa versin. Allah rızası için ha bu fakire bir sadaka. Allah seni sevdiklerine kavuştursun emici.
Ne dedin, ne dedin?
Allah seni sevdiklerine bağışlasın.
Allah sözün dedi.
Niye öyle diyorsun emice? Dua ederim sana da daha ne istiyorsun?
Ula benim kimsem yok ki. Hepsi öldü.
Nasıl?
Efendim, Büyük Üstad Sadri Alışık'ı rahmetle andığımız bir fikrayla devam ediyoruz.
Ulan Hasu, vallahi dün bir film seyretmişim. Harikaydı ya. Ulan sen sinemayı seviyor musun?
Ha, Türk sinemasına bayılayım ha.
Ulan peki Türk sinemasında en çok hangi oyuncuyu seviyorsun?
Ya hani böyle selam veriyor arkasından bağırıyorlar. Turist Ömer, turist Ömer. Ha ha, Sadri Alışık.
Ulan kır o öldü.
Ulan nasıl öldü? Ben onu daha dün televizyonda gördüm.
E?
Ula hele bana bakın. Bu Vladimir'in memleketi bizim memleketten soğukmuş ha?
Nereli ki bu kardeşim?
Ben Rus olmak.
Hele dön bir bakayım. He ula, Rus.
Sizin memlekette bizim kadar soğuk mu?
Çok soğuk. Biz donuyoruz. Hep Türk giymek. Bizim oran arabalar benzin buz gibi.
Bak. Ah, sizinkisi de bir şey mi kardeşim? Bizim memlekette öyle bir soğuk olur ki bir keresinde bir kedi bir dama çıktı. Damdan dama atlarken havada dondu. Bahar geldi, açıldı, yere düştü, öldü.
Ne?
Efendim sıradaki fıkramızda bir kadın var. Sürekli kocasını çekiştiriyor. Nasıl mı çekiştiriyor? İzleyin.
Ayşe, ha bu benim Temel var ya, sofra adabı denen bir şey bilmiyor.
Niye öyle diyorsun Fadime?
Niye olacak? Her gittiğimiz yerde beni rezil ediyor ya. Çay bardağını tutarken ha böyle serçe parmağını da havaya dikiyor.
Ama bazı yerlerde bu kibarlıktı Fadime.
Kibarlık mı da? Ama serçe parmağını havaya dikip de çay poşetini ona geçirmesi de mi kibarlıktı?
Nasıl?
Ula Feyzo biliyor musun? Bir lisan bir insan ediymiş ha.
Heh.
O zaman iki lisan iki insan edi.
He.
Üç lisan üç insan edi.
He.
Dört lisan dört insan edi. Beş lisan beş insan edi. Peki 15-20 lisan bilince ne edi?
Vallahi çok kalabalık oluyor.
Vay.
Efendim günlerdir bir şey yemeyen dilenciye Maho ne derse beğenirsiniz. İzleyelim.
Ah. Ah.
Ulan ne var, ne oldu?
Ya vallahi 3 gündür ağzıma bir şey koymamışım.
Ulan sen ne diyorsun?
Vallahi ya 3 gündür yemek yememişim. Açlıktan ölüyorum.
Ya kurban sen kafayı mı yedin? Bir insan 3 gün aç durur mu? Ya zorla yemeye çalış. Diyet diyet nereye kadar? Ulan zaten zayıf bir şeysin. Vallahi buhar olup uçarsın ha.
Oy.
Ulan Yunus! Ulan Yunus!
Ulan ne oldu? Karaya vurmuş balık gibi çırpınıyorsun.
Koş ulan koş! Ulan nereye koşuyorsun?
E sen koş demedin mi?
Ulan o tarafa değil, eve koş, eve!
Ben niye koşarım?
Ya karın Fadime aklını kaybetti. Ulan ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Bizim Fadime'nin zaten aklı yoktu ki. Acaba neyini kaybetti?
Nasıl?
Erzurumlu hemşerimin hikayesini merak edeyim misiniz? İzleyin.
Garson, nerede benim döner?
Geliyor abi.
Garson buraya bak.
Buyur abi.
Ya bu tabağın içi kahve telvesi dolu kardeşim. Ne demek oluyor bu?
Ne bileyim abi. Beni buraya garson olarak aldılar. Falcı olarak değil ki.
Ne?
Saffet abi. Yürü, yürü. Allah kabul etsin.
Amin cümlemize cümlemize.
Allah'ım, Allah'ım şu kuluna atlar, katlar, yatlar nasip eyle ya Rabbim.
Allah'ım kurban oldum ya Rabbim. Şu Kerim kulunun dualarını kabul et.
Lan Narin, sen kendinde misin lan?
Ne oldu ki?
Lan oğlum niye kendin için değil de Şipşak Kerim için dua ediyorsun?
Ya Hacı Saffet abi, Allah Kerim'in dualarını kabul eder. Allah ona versin, ben bir yolunu bulur, alttan girer, üstten çıkar, elinden alırım.
Deme lan.
Efendim, adam ölüm döşeğinde kim var kim yok gelmiş. Ortada bir sorun var. Adama göre önemli, bize göre komik. İzleyelim. <laughs>
Ulan artık geberiyim çocuklar.
Ya olur mu babu? Allah gecinden versin kurban.
Ulan geçi meçi mi kaldı? Yuzidir Abbas. Bana sen durmaz. Sen olasan Halep şehri. Ulan bana bakın.
Bakık babu, bakık.
Oğlum Feyzo. Burada mısın yavrum?
Buradayım babu.
Ulan Mahu, sen de burada mısın oğlum?
Ha, buradayım babu.
Ulan Reşo, sen de burada mısın oğlum?
He, buradayım babu.
Ulan hepiniz burada mısınız?
He, buradayım babu.
Ulan bakkal dükkanını kime bıraktınız da geldiniz?
Oy. Babu, babu, babu.
Selamun aleyküm uşağım.
Aleyküm selam. Buyur emici.
Ha buralara balık tutmak yasak değildir, değil mi?
Yasak değildi ama mucizedir.
Nasıl?
Şimdi Ege'deyiz.
Allah rızası için bir sadaka. Allah razı olsun. Allah rızası için bir sadaka. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Gidip çalışsana sen.
Körüm abla, çalışamıyorum.
Bir sürü köy var çalışan.
Çalışabilseydim çalışıyordum. Evde çoluk çocuk aç beni bekliyor.
Öf, leş gibi de içki kokuyor. Seni rezil. Çocuklar maç diye dilenip gidip içki içiyorsun değil mi? Seni sahtekar.
Ne oluyor be? Senden sadaka isteği verdik. Öpücük mü istedik?
Anne!
Turan, duyduklarım doğru mu kardeş?
A doğru, B yanlış, C hiçbiri.
Sen benden dalga mı geçsin?
Asıl sen benden dalga geçirsen. Sen ne duyduğun söylemezsen ben doğru mu yanlış mı olduğunu nereden bileyim? Sen söyleyeceksen ki ben de söyleyeyim.
Bizim depo şefi Sulhattin'i kovmuşsan.
He, kovdu.
Niye kovdun? Sulhattin dinamik, saat gibi çalışan bir adamdı.
Doğru, saat gibiydi ama çalar cinsindendi.
Ne?
Efendim, milyoner olmanın yolu herhalde milyon tane vardır. Ama sıradaki fıkrada çok ilginç bir yöntem daha vardır. İzleyin.
Allah rızası için bir sadaka. Allah rızası için şu fakire bir sadaka. Abi Allah rızası için be. Allah seni çoluğuna çocuğuna nasip etsin abi. Abi şu fakire bir sadaka abi. Ne olursun abi ya.
Git lan. Tokadı koydun mu amele sümüğü gibi yapıştırırım adamı yere ha.
Abi ya. Niye sen beni hor görüyorsun ya? Hani zengin olmanın 100 yolu adlı kitap var ya.
He okudum, ne olacak? Da seninle ne alakası var bunun?
<laughs> O kitabın yazarı benim abi.
Da niye dileniyorsun o zaman?
Abi o kitabı okumuşsun okumuşsun ama iyi okumamışsın demek ki. <laughs> Zengin olmanın bir yolu da dilenmekten geçer demiştim abi.
Niye din la?
Vay be, dünya ne küçük. Demek ki sen de bizim memleketlisin ha.
He valla.
Kaç kardeşsin?
6. Ya siz?
Biz de 5 kardeş. Ama birisi benim ikizimdir. Bana o kadar çok benziyor ki anamız bile bizi ayırt edemiyor. Ama bunun yüzünden başıma neler geldi neler.
Ne gibi mesela?
Mesela bir gün kardeşim öğretmenin suratına mürekkep şişesini atmış. Öğretmen onun yerine beni okuldan attı.
Ya ne kötü.
Ya kötüdür. Gene bir gün kardeşim sokak kavgasına katılmış. Polis o diye beni hapise attı.
Vallahi bu ondan da kötü.
Hele bu daha da kötüdür. Vay ben öleydim. Vay ben öleydim. Ben bir kızı sevdim. Kız ben diye kardeşimle evlendi.
Vay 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 vay. Üzülme Haso, üzülme. Allah büyüktür. Yarın bakarsın sen ölürsün. Senin yerine kardeşini gömerler.
Vay.
Efendim, boğulan bir turisti kurtarmak için ne lazım? Bulamadınız mı? Merak etmeyin, benim hemşerilerim bulmuş. İzleyin. <laughs>
Ulan Yunus, ne diyelim biliyor musun?
He.
Öyle İngilizce kursuna gideyim diyorum.
Ne yapacaksın İngilizce kursunu?
Ne yapacaksın var mı? Lazım oldu da.
<laughs> Sen gidersen ben de giderim.
Olur. <laughs>
Help me! Help me!
Daha ne diyeyim?
Ya keşke gitseydik İngilizce kursuna. Ne dediğini anlardık.
He, doğru diyorsun. Hadi. La Cemal, ben İngilizce kursuna gidiyorum.
Sen mi ulan?
He.
Lan niye?
Niyesi var mı ula? İleride lazım olur da.
He, iyi, iyi. Lan ne diyor o adam?
Ula help değil, help. Yardım isteyin.
Ne diyor, ne diyor?
Ula help, help.
O da ne demektir?
Ya help İngilizce'de yardım anlamına geliyor. Bak kursun faydasını gördün mü? <laughs> Ben hemen gidip 2 dakikaya kurtarayım onu.
Kurtar, kurtar.
Tut bakayım abi ne?
İmdat! Ay, kurtarın beni! Ulan hav kaybana İngilizceyi öğrene kadar yüzme öğrenseydi daha iyi değil miydi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.